23 Nisan vesilesiyle ülkemizin tüm çocuklarına söz veriyoruz.
Yarın onların ülkesinde üniversiteler yukarıdan ve tepeden inme emirlerle yönetilmeyecek.
Rektörler bir gece yarısı üniversitenin haberi olmaksızın saray koridorlarında belirlenmeyecek.
Bir hafta sonu ansızın dekanlar atanmayacak, fakülteler açılmayacak.
Üniversiteler siyasi iktidarın ya da YÖK'ün arka bahçesi değil, özgür, bağımsız, özerk kurumlar olarak serpilip gelişecekler.
Üniversite kapılarına zincir vurulmayacak.
Yerleşkelerde polis kol gezmeyecek.
Öğrenciler gözaltına alınmayacak.
Üniversitelerimiz hiçbir görüş ya da eğilimin baskı altına alınmadığı, rektörün, kurulların ve öğretim görevlilerinin birlikte yönettiği özgür kurumlar olacaktır.
Söz.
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 Atıyorum gençler.
Top sizde.
Süper. <laughs>